Evet arkadaşlar, şap aşısı ile ilgili en çok gelen soruları cevaplandırıyoruz. Hocam şap aşısı yaptıralım mı? Yaptırdıktan sonra hastalık çıkıyor. Bu mümkün mü? Eğer bölgenizde şap hastalığı aktif bir şekilde devam ediyorsa aşıyla beraber belki daha öncesinde vardı, gün yüzüne çıktı, hastalık görebilirsiniz. Şap aşısı yaptırdınız. Eğer aşının içerisinde sizde çıkan serotipe karşı bir koruyuculuk yoksa yine şap hastalığına maruz kalabilir misiniz? Tabii ki de maruz kalabilirsiniz. Ama aşıdan daha güvenli ve daha koruyucu ve daha ucuz bir tedavinin olmadığını unutmayın. Yine şap hastalığı ile ilgili gebe hayvanlarımıza yaptıralım mı, atık yapar mı gibi sorular çok fazla geliyor. Buna çok açık ve net bir cevap vermek gerekiyorsa şap hastalığının sonucunda herhangi bir atık vakası görülmez. Ancak strese bağlı diğer aşılarda ve diğer her türlü en basit A, D, E vitamini ya da vitamin uygulamalarında karşılaşabileceğiniz risk kadar burada da risk mevcut mudur? Tabii ki de mevcuttur. Bu konuların her birine dikkat etmek gerekiyor. Yine aşıyı tek doz yapmak yeterli mi derseniz değil. En az 2 doz yapılması gerekiyor aşının koruyuculuğunu tam manasıyla sağlayabilmesi için. Yine aşıları yapmış olduğumuz hayvanların sağlıklı ve dirençli immün sisteminin güçlü olması gerekiyor. Bu noktada eğer bölgenizde hastalık varsa hayvanlarınızın bağışıklık sistemini güçlendirirseniz hastalığa yakalansa bile daha hafif atlatmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için hepinize tavsiyemiz immün sistemi güçlendirici ilaçlar ya da takviye edici ürünler kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.